Bitcoin caiz midir? Kripto paraları kullanmak, onun yatırımını yapmak, onun üretimini yapmak veyahut da ticaretini yapmak caiz midir diye sorular oldukça yoğun bir şekilde geliyor. Bu çerçevedeki düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Sonucunu hemen söyleyeyim. Eşyada esas olan ibahadır. Diğer paralardan farkı yok ama bir yatırım aracı olarak güven vermiyor olabilir. Bu riski göz önüne alan yatırımcılar ister mining, ister trading, ister üretimini, isterse ticaretini yapmalarında herhangi bir mahsur yoktur. Normal ismi cryptocurrency, yani kripto paralar diye ya da sanal paralar diye Türkçe'ye tercüme ediliyor. Fakat kamuoyuna ilk defa Bitcoin'le mal olduğu için olsa gerek bu cryptocurrency'ler veyahut da işte kripto paralar hep böyle Bitcoin olarak adlandırılıyor ve sorular da o eksen üzerinde dönüyor. Dolayısıyla ben de bu konuşma esnasında hep Bitcoin diyeceğim. Siz diğer işte Ethereum'muş ve benzerilerini de anlayabilirsiniz. Önce sistemle alakalı uzmanlarıyla görüştüm. Kendi yapmış olduğum okumalar var, yapmış olduğum izlemeler var. O izlemelerden hareketle sadece birkaç tane noktanın altını çizeceğim. Bunlardan bir tanesi malum Bitcoin'ler blockchain sistemine bağlı olarak ve varlığı onunla kaim olan bir nesne olarak ortada duruyor. Bu bir. İki, ilk defa 2009 yılında işte Satoshi Nakamoto denilen bir insan a peer-to-peer electronic cash system diye, yani kişiden kişiye elektronik para sistemi adı altında bunu ortaya koymuş. Bu sistem normal şartlar altında baktığınız zaman gerçekten çok komplike bir sistem ve bu komplike sistemi anlamak bile uzun zaman aldı herkes için, hepimiz için. 2009 yılı ilk defa çıkışı, 14 yıllık bir ömrü var. Ama bu 14 yıl içerisinde sürekli değişen, gelişen, genişleyen bir kapsama veyahut da bir mahiyete sahip bu cryptocurrency'ler. İslam'ın ticari değerleri açısından baktığımızda, yani ticaret hukukuna ait getirmiş olduğu, ekonomik hayatımıza ait getirmiş olduğu hükümler, değerler açısından baktığımız zaman ilk defa aklımıza gelen şey bu Bitcoin'lerin bir para mı olduğu yoksa bir emtia, bir mal mı olduğu gerçeğini netleştirmemiz gerekiyor. Gerçekten Bitcoin'ler bir para mıdır yoksa bir mal mıdır? Malum ekonomistlerin ifadelerine göre iki çeşit paradan söz edilir. Bunlardan bir tanesi altın, gümüş, bakır gibi aynı zamanda zati değeri olan paralar. İkincisi ise kendi başına değersiz ama değerini hükümetin ona vermiş olduğu akrediteden alan Ve toplumun da güvenini kazanan paralar olarak değerlendiriliyor. Mesela cebinizden çıkartın bir 1 dolar çıkartın, bir de 100 dolar çıkartın. Kağıt maliyeti itibariyle, baskı maliyeti itibariyle, kağıt değeri itibariyle ikisi de aynıdır ama birinde 1 dolar yazdığı için 1 dolardır, birinde 100 dolar yazdığı için 100 dolardır, diğerinin 100 katıdır. İşte bunlar da değerini hükümetin onlara vermiş olduğu akretten alan paralar. Genelde ekonomistlerin vermiş oldukları bu değerlendirmelere göre Bitcoin normal şartlar altında bir paradır ama devlet otoritesinin onayını almamış olması bunun para olma gerçeğini değiştirir mi, değiştirmez mi? Birileri diyor ki hayır, değiştirmez. Neden? Çünkü ikinci kısımda toplumun onayını almış ya, toplumun kabulüne mazhar olmuş ya, bundan dolayı. Kaldı ki bu 14 yıllık süre içerisinde bugün bazı devletler vergi ödemelerini Bitcoin'ler üzerinden kabul edebiliyor. Hatta bazı üniversite harçları Bitcoin'ler üzerinden ödenebiliyor. Bazı şirketler alışverişlerinde bunu para olarak kabul edebiliyor. Bütün bunlar neyi gösteriyor? Demek ki değişen ve gelişen bir süreç var. Mesela para, Bitcoin'ler, coin'ler arasında para olarak takas da edilebiliyor. Dolayısıyla bunlar her birerleri bu değişen süreç Bitcoin'in para olarak gerçekten kabul edilebileceğini de şu andaki bizim cebimizde taşıdığımız paralar gibi kabul edilebileceğini de bir göstergesi ya da bir işareti olarak değerlendirilebilir. Yalnız Bitcoin'lerin 3 tane özelliğinden bahsederler bu coin'lerin. Bunlardan bir tanesi gizlilik, ikincisi güvenlik, üçüncüsü ise hız. Şimdi gizlilikte değiş tokuşlar üçüncü şahıslar tarafından bilinmiyor ve bunlar arasında müdahale olmuyor. İkincisi güvenlik, çalınması alabildiğine zor. Üçüncüsü hız, fonlar diğer tüm geleneksel kanallardan çok daha fazla bir şekilde, çok daha hızlı bir şekilde transfer edilebiliyor. Ne ifade eder bunlar? İşte bu güvenlik, bu hız ve gizlilik meselesi son tahlilde bu paraların, yani Bitcoin'lerin kara para aklamada, vergi kaçırmada, çeşitli spekülasyonlara konu edilmede ya da terörü finanse etmede kullanılabildiğini, yani yasa dışı gayrimeşru işler için kullanılabileceği gerçeğini de ortaya koymaktadır. Biz örneklerini biliyoruz. Hatta bunlar şu an itibariyle kullanılmaktadır. Bazı kötü niyetli insanlar işte bu özelliklerinden dolayı buna karşı bir talebi de olabilir. Hatta talebi şişirebilirler toplum içerisinde. Son olarak söyleyeceğim Bitcoin ile alakalı bir de spekülasyonlara açık dedim ya, çok ciddi fiyat dalgalanmaları yaşıyor bunlar kendi aralarında. Bir bakıyorsunuz 1000 lira, bakıyorsunuz 13 bin lira, bakıyorsunuz 13 bin lira, bakıyorsunuz 20 bin lira. Dolayısıyla küçük yatırımcılar için gerçekten bu fiyat düşmeleri, fiyat dalgalanmaları arasında büyük kazanımlar olabileceği gibi çok büyük yıkımların da olabileceği gerçeğini de unutmamak gerekir. Şimdi madem ki bu Bitcoin'ler bizim hayatımıza 2009 yılı içerisinde girdi, 2009'dan bugüne yani 14 yıl içerisinde İslam alimleri, günümüz fukahası bu konuda bir şey dememiş mi? Piyasada o kadar çok bilgi var ki bu konuda. Tabii ki demiş. Şimdi iki gruba ayırıyoruz bunları. Bunlardan bir tanesi caiz değildir diyenler, ikincisi caizdir diyenler. Şimdi caiz değildir diyenlerin görüşlerini anlatacağım sizlere, delillerini kısa kısa maddeler halinde. Caizdir diyenlerin de görüşlerini ve delillerini kısa kısa maddeler halinde söyleyeceğim. Caiz değildir diyenler diyor ki para merkezi bir otoriteye bağlı değildir. Arkasında bir devlet güvencesi yoktur. İşte merkezi para kurumlarının onayını taşımamaktadır. Bu doğru. 2. Kara para aklamada, terörü finanse etmede, uyuşturucuda ve benzeri noktalarda kullanılabilir. Bu da doğru. 3. Belirsizlikten kaynaklanan aşırı bir garar. Hani dedik ya 13 binden 20 bin, 20 binden 1000 liraya falan. Bu belirsizlikten kaynaklanan aşırı bir aldatma veyahut da aldatma unsurlarını da içeriyor. El cevap bu da doğru. Ve 4. Para gün itibariyle mübadele aracı değildir. Halbuki mübadele aracı olmaya başladı. Bu kısmen doğru. Pekala. Caizdir diyenler ne diyor? Diyor ki eşyada esas olan ibahadır. Haram olduğuna dair spesifik bir delil ortada yoktur. 2. Adı üzerinde paradır ama o paranın özellikleri yok diyecek olur iseniz şayet en azından buna maldır, emtiadır diyebilirsiniz. Fıkıhtaki ifadesiyle bizim mali mütekavvim diyebilirsiniz. Çünkü bununla hizmet alınabiliyor, hizmet verilebiliyor, takas yapılabiliyor. Ama para olmadığı gerçeği de doğru değildir. Neden? Çünkü mübadele aracı olarak da kullanılmaya başladı. Büyük büyük şirketler de bunları başlayacağını duyurduklarında biz biliyoruz. 3. Devlet veyahut da hükümet otoritesi yoktur ama bunun olması şart mıdır? Bu şartı ortaya koşan kimdir? Neden? Çünkü toplum kabullenmiştir. Toplumun kabulüne bağlı olarak bir gün, bugün olmadı yarın, yarın olmadı bir gün, efendim devletler de bunu kabullenecektir. Çünkü ortada bir güven ortamı oluşmuştur şu an itibariyle diyorlar. Risk unsuruna gelince bu risk unsuru doğru vardır ama bu risk unsuru da bu güvene bağlı olarak azalabilir veyahut da artabilir. Spekülasyonlara açık olması, kara para aklamında kullanılması, terör finansında kullanılması, şunda şunda şunda, yani bugün itibariyle bizim gayrimeşru hatta suç dediğimiz mali işlerde kullanılması, bunlar olabilir. Fakat bunları icat eden bir beyin varsa bunları engelleyecek bir beyin de olmalıdır. Devlet otoritesi ne güne duruyor? Bu mekanizma ne güne duruyor? Dolayısıyla bunları önlemelilerdir diyorlar. Sonuç itibariyle ben şahsen caiz değil diyen insanların görüşlerini çok ikna edici bulmuyorum. Neden? Çünkü para merkezi otoriteye bağlı değil, devlet güvencesi yoktur, merkezi kurumların, para kurumlarının imzasını taşımıyor. Evet doğru ama bunların taşıması, devlet otoritesinin izninin olması ve benzeri meseleler, bunlar içtihadi şartlardı. Bunlar döneme göre, toplumun kabulüne göre değişebilir. Bu olmazsa olmaz bir şey diye ifade edemezsiniz. İkincisi, Kara para aklamada, terörü finansta ve benzeri de kullanılabilme, evet bunları önlemek de devletin vazifesidir. Dolayısıyla bunların var oluyor ve kullanılıyor olması efendim bunların gayri meşru olduğuna delil teşkil etmez. Efendim ne yapacak? Devlet otoritesi girecek, bu spekülasyonları önlemek için elinden geleni yapmak zorundadır. Belirsizlikten kaynaklanan aşırı garar, yani aldatma veyahut da aldanma unsurlarını içeriyor. Bunlar da doğru, fakat burada bu risk unsurunu eğer bir insan göze alıyorsa, yani yatırımcı, son şahıs göze alıyorsa, son tüketici bunu göze alıyorsa buna yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Ama bu genişlik kazanır, yaygınlık kazanır. Hatta bir zamanlar olduğu gibi işte Banka Castelli olaylarında olduğu gibi intiharlara kadar sürükler, toplum sağlığını etkiler ve benzeri. Böyle bir noktada geldiği zaman da zaten istediği kadar mübah olsun bu unsurlardan dolayı devlet otoritesi bunu yasaklayabilir. Mübadele aracı değildir konusunu söyledim. Hayır, mübadele aracı olmaya başlamıştır ve olmaya da devam edeceğe benzemektedir. Sonuç itibariyle benim şahsi görüşüm eşyada esas olan ibahadır, akit serbestiyetidir. Şu an itibariyle diğer paralardan farkı yoktur ama kullanım alanı, yaygınlığı, genişliği paralar kadar değildir ve yatırım aracı olarak da güven vermiyor olabilir ki bu da doğru. Dolayısıyla bu riski göze alan bir insan var ise şayet, evet ister mining'inde yani onun üretiminde, ister trading'de, isterse onun efendim ticaretini yapmasında da herhangi bir mahsur olmasa gerektir. Evet, sorularınız, eleştirileriniz, katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız.